Kardeşim Necati vallahi kaçtık sonunda. Evet abi de şu benim bir tane arkadaşım var diyordun ama abi o kim? Salih. Aa, bizim Salih. Sen onu nereden tanıyorsun lan? O benim çocukluk arkadaşım abi. Çocukluk arkadaşın olduğunu bilmiyordum vallahi. Neyse arayalım bari. O senin benim abim olduğunu da biliyor. Cidden mi? Nasıl biliyor? Ben söyledim. İyi tamam, ben bir Salih'i arayayım da. Salih'i aradım. Birazdan burada olur. Birazdan burada olur. Tamam. Bekleyelim o zaman. Ulan adres inşallah doğrudur ya. Ha? Semih, Necati. Bir dakika ne? Lan Salih, geldin mi lan? Geldik oğlum, çok özlemişim lan seni. <laughs> Lan Necati, ne yapıyorsun? Dur bekle çekileyim. Ne yapalım abi işte, yaşıyoruz işte. Kocaman olmuşsun. Büyümeyek mi abi? Ufacık mı kalalım? <laughs> Haklısın. Neyse konuya girelim. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi bizim bir tane adamı yakalamamız lazım. Peşimizdekilerden. Peşimizdekilerden bir tane adam yakalayacağız. Ulan sen bir tane adamdan kaçmadın mı? Daha sonra bir tane mekanda yemek yerken basılmadınız mı? Evet, yemek yerken basıldık. Kardeşimle de parkur yaparak kaçtık. Ah, her neyse. Neyse, bizim o adamı yakalamamız lazım. Tamam. Tamam.
Neyse, çok dikkatli olmamız lazım. Bence de. Her neyse gidelim. Bence daha beklemekten sıkıldım. Arkadaşlar. Abi girişi ona göre yapalım. Nöbetçiler kaç kişi? Silahları ne? Neler, kimler? Öğrenelim, ona göre saldıralım. Vallahi Necati hiç değişmemişsin. Ne sandın beni? Neyse. Şu an yukarıda şu anda tek gördüğümüz şey hiçbir şey. Çok kötü espri. Neyse boş ver. Biz ikimiz buradan seni koruyacağız. Sen bir yukarıya bak gel, nöbetçiler kaç kişi? Tamam. Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Başkan çok yaşa, başkan çok yaşa. Pardon, başkan değildi ya. Kusura bakmayın patron. Kusura bakmayın efendim, sizi başkana benzetmişiz. Önemli değil. Ben zaten başkanım. Aa, başkan mısınız? Tamam o zaman. Başkan çok yaşa, başkan çok yaşa. Her neyse. Evet. Böyle güzel bir açık havada konuşma yapmak istedim. Burada yani yapacağımız projeler, şeyler falan. Ay, içeriden sesler geliyor. Ne dediğini duyabiliyor musun? Ve bir proje proje falan diyor ama bir sürü. Neyse ben bakayım. Güvenliği sessizce indir. Plan yapalım. Şimdi arkadaş. Nasıl yapacağız planı? Dur ben şuraya geçeyim.
Plan şöyle. Necati. Efendim. Sen şöyle yapacaksın. Şuradan bakacaksın. Semih. Efendim. Sen de oranın arkasından bakacaksın. Orada güvenlik varsa onları bayıltın. Eğer uyanırlarsa vurun. Ben de oradan içeri gireceğim hemen. Temizse falan filan. Tamam. Hadi işe koyulalım. Bir şey soracağım. Sor. Sen nereden gireceksin? Ben helikopteri otopilotta bırakacağım. Ve oradan atlayacağım. Mantıklı. İyi, tamam. Eğer paraşüt açılmazsa yumuşak bir şeyler koyun da oraya düş atlayabileyim. İyi, tamam. Hadi yerlerimizi alalım. Ben yerimi aldım. Ben de yerimi aldım. Evet arkadaşlar, işi başarılı yapacağımız gibi mi geliyor? Necati, ilk girişi sen yap. Eğer şu öndeki güvenlik, öndeki nöbetçi sana saldırırsa onu Semih halleder. Tamam. Birazcık sessiz olmamız lazım. Sinsilik zamanı. Şurada. Şöyle. Şöyle. Yavaş yavaş. Oh. Şu başkan konuşmayı bitirse de eve gitsek. Bayılttık herifi. Hemen.
Lan herif öldü. Abi herif öldü. Herif öldü. B planına geçiyoruz. Hemen baskın. Tamam. O kim lan? O kim? O. Benim kardeşim. Aa, ne oluyor ha? Sakın kıpırdamayın. Yoksa başkan ölür. Yoksa başkan ölür. O başkanınız çok kötü bir adam. Herkesin ölümüne sebep olmuş ve siz onu mu destekliyorsunuz ha? Yalan, iftira. Bir dakika, kardeşimin ölümüne de sen mi sebep oldun? Yo yalan. Yo öyle değil. Açıklayabilirim, öyle değil. Sonun geldi. Artık kimsenin kılına bile zarar veremeyeceksin. Ha, abi. Merhaba arkadaşlar. Sen kimsin be? Ben sizi kurtaranlardanım. Bakın o başkana kaç kişiyi öldürdü. Öldürmedi de ölümüne de sebep oldu. Ölümüne de sebep oldu ha? Bir dakika. Bir dakika. Efendim. Ben geliyorum. Tamam gel gel Salih. Püh. Püh. Geberiyesice. Oh oldu. Şuradan şöyle hop. Arkadaşlar. Başkandan kurtulma zaferine hazır mıyız? Hazırız.
Ah. Çok özür dilerim. Önemli değil. Ve bu kan ne? Ya şu birinci nöbetçiyi indirdik de onun kanı üzerime bulaştı. Azıcık sana bulaşmış. Peçete ver de sileyim. Ay, ıslak mendil ver de sileyim. Ah. Heh, tamam. İyi misin? Arkadaşlar vallahi ben yapmadım, açıklayabilirim ya. Yürü. Herkesin önünde diz çök. Yürü. Ben ölürsem bunun bedelini ağır ödeyeceksin. Bunu bil. Ha. Arkadaşlar ne olur yapmayın. Birkaç kişinin ölümüne sebep oldum ama özür dilerim arkadaşlar. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Ne olur yalvarırım yapma. Ne olur ne olur. Kalk lan. Kalk. Ne olur yapmayın. Ne olur ne olur. Onu ailemizin ölümüne sebep olmadan düşünecektin. Bir dakika. Sen o aileden misin? Allah kahretsin. Ailemizin gazabına uğrayacaksın. Öbür dünyada görüşürüz. Hadi gidelim. Arkadaşlar. Artık her şey kontrolümüzün altında. Artık rahat rahat uyuyabileceksiniz. Ah, sonunda kurtuldum. Size minnettarız. Minnettarız, minnettarız, minnettarız. İzninizle bir konuşma yapmak istiyorum. O başkanı durdurmanın şerefine her şey indirimli. Vay, her şey indirimli, evet. Başkanın, o kötü başkanın sonunun. Yes, yes, evet. Hadi gidelim. Görüşürüz beyler.